Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Bugün yine Cesur ve barınak güzeli Nazo'yla gezilerimize devam ediyoruz. Cesur yine bir kokular aldı. Bu kokular peşine gidiyor. Cesur koku alınca biz teyakkuza geçiyoruz. Her an tavşan yahut tilki olabilir. Buralarda onun haricinde yabani herhangi bir hayvan yok. Nazo. Bugün biraz uzun gezeceğiz. Şöyle karşıki yerlere doğru gideceğiz. Geçen işte gece Cesur ve Nazo ile geziye çıktığımızda Cesur bizden ayrıldı. Bir ara birbirimizi kaybettik. Biraz aradım ama oralarda yoktu, bulamadım. Evden de bayağı uzaklaşmıştık. Dedim artık gece bulunmaz. Geç de olmuş. Bir de binaların arasındayız. Gece gece de insanları da rahatsız etmemek lazım, tedirgin etmemek lazım diye geri döndük. Evin yakınlarında bizi bulamayınca o evin yakınlarına gelmiş. Şimdi tabii herhalde o da bizi kaybettiği için biraz telaşlanmış. Bizi görünce de sevindi. Nazo ile ikimiz, Nazo benden hiç ayrılmaz. İşte Cesur da uzaktan takip eder. Gece olduğu için bir kaybettik birbirimizi. Şimdi Nazo'yu falan görünce de çok sevindi. Sonra ben bunlara bir deneme yaptım. Bir ara ikisi uzaklaştılar. Yine gün içerisinde gezerken. Ben de saklandım. Ee, böyle bir telaşa kapıldılar, <laughs> beni arıyorlar. Ne oluyor Cesur'a? Cesur ne oldu? Hayırdır? İstifra mı ediyor? Herhalde hararet yaptı. Arkadaşlar çekimlerimiz daha kaliteli oluyor. Daha önce demiştik. Çekimlerimizi daha kaliteli hale getireceğiz, video çekimlerini. Siz de fark etmişsinizdir. Daha kaliteli oluyor. Video çeken vasıtayı değiştirdik.
Şu karşısında koyun olanlar, koyun, keçi olanlar var. Haliyle köpekleri de var. Biz şu karşıda e, inekler gözüküyor. Oraya gitmeye çalışacağız. Oraya bakalım ne kadar zamanda gidebiliyoruz. Daha önce zannediyorsam aynı kişi herhalde biz gitmiştik ineklere. Cesur ilk defa ineklerle tanışmasıydı. Şimdi tekrar bir oraya kadar gideceğiz. Cesur! Şöyle Nazo'yu, Nazo dur bakalım. Nazo böyle aslan yavrusu gibi. Rahvan yürüyüşü var. Şöyle bir rahvan yürüyüşüyle Nazo'yu çekeyim. Şu yürüyüşü tam böyle bir aslan yürüyüşüne benziyor. Şöyle bir açılayım. Evet. Birazcık çekebildim. Cesur. Arkadaşlar Cesur'u ölçtüm metreyle. Sanki birkaç santim boy atmış. İlk geldiği zaman ölçmüştüm. İşte birkaç gün önce yine bir metre ile ölçtüm. Ee, birkaç santim ilk ölçtüğümden daha fazla geldi. Muhtemelen o büyüme sürecini dediğim gibi tam tamamlamadı. Ee, iki yaşına bir gelsin. iki iki buçuk yaşında daha böyle heybetlenecektir. Daha böyle hem boy hem kilo hem iskelet yapısı, kafası oturacak. Daha böyle e, güzel gözükecek. Bir şeyler bakıyor bak. Bir bakalım. Ne gördü acaba? Cesur böyle. Köpek mepek. Başka bir şey olabilir. Ne var? Cesur neye tepki verdin lan? Bizi de heyecanlandırıyorsun. Ha, koyunlar var. Ha, olmaz. Gel gel. Cesur. Gel. Koyunlar varsa gidelim gel.
Siz de bakın arkadaşlar. Kilo aldı ama hani yemesine mukabil çok da kilo almadı. Anlaşılan boya veriyor. Boya gidiyor. Hani bir üç santim, üç dört santim daha büyürse, bu yaşta büyür mü onu bilmiyorum. Eğer büyürse çok güzel olacak. Daha böyle gösterişli ve görkemli olacak. Nazo'da bir yetmiş santim falan olsa bana sorarsanız olacak gibi. Nazo! Nazo! Aslan yavrusu musun sen? Aslan yavrusu musun? Kurt yavrusu musun? Çok güzel çıktı. Hakikaten de baktığımıza gittik barınaktan sahiplendik. Yani alsak mı almasak mı diye onu gördüğümüzde başta bir ikilem yaşadım. Sonra üzüldüm, orada kalmasın dedim. Alayım. Zaten bir köpek almaya niyet etmiştim. Nazo olmazsa başka bir şey alacaktım başka bir yerden, başka bir şekilde. Nazo'yu aldık. Sonra Nazo'dan önce zaten Cesur'un sahibiyle görüşüyorduk. Cesur'u alsak almasak alalım, ver verme vesaire. O da Cesur'un eski sahibi de memleketine dönecek. Cesur'u emanet edebilecek pek bir yer bulamadı. Bizim birkaç gün muhabbetimiz devam etti. Hatta bir ara vazgeçtik. O vazgeçti, ben de vazgeçtim. O yüzden gidip Nazo'yu aldım. Nazo'yu aldığımın ertesi günü beni aradı. Ve Cesur'u bana verebileceğini söyledi. Ben de çok mü-, müsait değildim ama Cesur'u beğendiğim için bir gece vakti gidip aldım. Gece soğuk, yağmurlu bir zamanda gidip almıştım. Bu vesileyle hem Nazo hem Cesur bizle beraber. Yani Cesur'dan vazgeçmemizin sebebi ve neticesinde işte Nazo'yu aldık. Gidip barınak, çok kangal üreticileriyle diyalog kurdum, irtibat kurdum, konuştuk. Ee, en son oralardan alacaktım. Sonra dedim barınaktan alayım. Barınağı da çok tavsiye etmediler. Bazıları hasta oluyor oradakiler. Ee, parazitli oluyor vesaire diye. Ama işte oradan böyle bir güzellik çıktı. Gel Cesur gel. Oralara gitme. Oralar bizim alanımız değil.
İşte barınak güzeli Nazo diyorum ben. Yani bunun sıfatı barınak güzeli. İsmi Nazo. Barınak güzeli Nazo. İnşallah bir şey olmaz. Ee, büyütürüz. iki yaşlarına, üç yaşlarına kadar. Sağlıklı bir büyütürsek ondan sonra pek bir sıkıntı olmaz. Nazo çok da akıllı. Nazo gel. Nazo ne yapabileceğini, ne yapamayacağını bilen bir köpek. Bir yavru köpek. Nazo. Nazo'nun yarası iyi oldu arkadaşlar. Sadece tüyü çıkacak. Nazo'nun da işte böyle talihsizlikler devam ediyor. Hakikaten de e, barınaktan aldığımda kaşıntılı. Yani eve getirdik, kaşınıyordu. Barınakta çok görmedim kaşındığını. Dikkat etmedim daha doğrusu. Ama evde birkaç gün sonra ciddi kaşındığını, ciddi parazitler olduğunu anladım. O yılan. Oh oh oh. Onlar ne öyle ya? Şurada da var. Aa. Yılan mı bu? Ah. Şşt, bana geliyor. Gel bana. Neydi ya? Üç, üç tane, iki tane oradan kaçtı. Hayda. Bu zamanda yılanlar çıkmış mı artık? Evet, kış kış olmadığı için yılanlar da. Nazo. Nazo hiçbir şey anlamadın sen ya. Artık bunlara tepki vermen lazım. Şey, Cesur nereye gitti? Belki Cesur tepki verirdi. Güneşe çıkmış uyuyor yılan. Cesur bizi bekliyorsun. Anladım. Bekle bakalım. Nazo bir de kuyruk sararsa arkadaşlar çok daha böyle güzel bir köpek olacak. Bilmiyorum bundan sonra kuyruk sarar mı sarmaz mı bilmiyorum. Ama şöyle Cesur gibi bir kuyruk sarsın. Yahut ona yakın, Cesur'unki bir üst seviye de ona yakın kuyruk sararsa çok daha güzel olur. Hadi sen önden in. Tehlike. Hadi önden in. Hadi be Nazo. Şöyle ya. Evet. Allah. Cesur bir şeyler arıyorsun ama lan bir türlü bulamadık seninle ya.
Nazo. Cesur bizi bekliyor. Hadi gidelim diyor. Ya Cesur. Yani sendeki enerjiyle bizdeki enerjiyi karıştırma. Zaten pertimiz çıkıyor seninle gezince. Zincirde gezdirsem asılarak yoruyor. Bu şekilde salıyoruz, peşinden gidiyoruz bu sefer de. Cesur yorulacak. Sonra biz eve döneceğiz. Bir hayal gibi. Birkaç gün böyle dışarılarda gezeceğiz. Aç susuz kalacak ki belki. Şuradan indik. Genelde gezi sahamız burası. Buralar serbest, tenha. Kimseye zararımız olmuyor. Tam toprak rengini almışlar. Boz. Kangal. Susadılar. Gelin. İleride çeşme var. Orada çeşmeye gidince şey yaparlar. Ya biraz önceki gördüklerimiz, ben daha önceden de görüyorum yılan diye biliyorum ama sanki onlar büyük bir kertenkele türü de olabilir. Yani işin uzmanı değilim. Aslında uzmanları daha iyi bilir. Bilen varsa yorumlara da yazabilir. Yılan, hangi tür yılan? Yılan değilse ne? Yılanlardan çok şahsen korkmuyorum. Ama farelerden de çok haz etmiyorum. Fareler şimdi bizim tavukların kümesini istila etmişler. Oraya gidince de orayı da çekeceğim.